Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toprak kol modunu tanıtıyorum. Videomuz bayağı uzun olmayabilir ama bu arada ilk kez sesimi duyuyorsunuz. O zaman başlayalım. Ama bu arada Nurlo iki bin on beşe abone olmayı unutmayın ve Brawl Talha'ya da abone olmayı unutmayın. Başlayalım o zaman. Pik açılsana. Heh. Yıldırım işte. Şöyle. Kendini uçur var. Evet. Ve bu arada link açıklamada koyuyorum ve Brawl Talha kanalda açıklamada gidebilirsiniz oraya da. Ona abone olmayı unutmayın. Bunlar pek çalışmıyor galiba. Baktığım şu çalışıyor galiba. Aha çalışıyor. Örs düşür muhtemelen çalışmıyor. Sebebi bir yirmi birde çalışıyordu bu. Havada tut, oyunda çalışıyor sadece. Ve özellikleri sıfırlayalım. Bunlar da örsler, yani toprak örs. Sonuna evet arkadaşlar, bugün sonuna videonun sonuna geliyoruz. Hepinize bay bay.